Bir tane bir var. Bakın arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ilk Speakerman'dan Titan Speakerman'e kadar, en yaralı Speakerman'e kadar gideceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, normal bir Speakerman'iz şu an. Normal bir Speakerman olarak. Var şimdi bir bakayım şuna.
Hadi bırak tableti artık.
Uyarı.
Biraz kitap aldığım kitaptan oku.
Anne, iki.
Biraz.
Anne, 3 dakika daha oynuyorum.
Tam 3 dakika daha sonra sen kitap okuyorsun.
5 dakika.
Sen de kitap okuyorsun.
Abi.
Duydun mu? Duydun. Tamam mı? Kitap okuyorum biraz.
Allah'ım.
Kitap okumuyoruz.
Çok iyi. Ve seviye atlar.
Ben kitap okusunlar diye diyorum. Birazdan kitap okuyorsun. Akşamlar ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şu an büyük bir speaker benim, baksanıza. Dans edeyim. Dans etmek mi bunda? Benim dans etsene.
Bu gidiyor. Gidiyor bu.
Dans et. Ha. Arkadaşlar şu an normal bir tane tekne, kılıç, falan filan bıçak da var. Bak, bıçağı direktman birleştirici tuvalet olmuş. Böyle ses patlaması. Uf. Arkadaşlar şimdi bu Titanlığa dönüşüyor. Arkadaşlar şu an Titan Speakerman'deyiz. Parazit olmadan önce böyleydi.
Arkadaşlar şu an Titan Speakerman bir tane tuvalette savaşıyor. Arkadaşlar adam tuvaleti yendi ama. Al işte, al işte. Al işte. Arkadaşlar gitti. Gitti Titan Speakerman. Yani burada gitti. Arkadaşlar şu an böyle şarkısını söylüyor Titan Speakerman. Arkadaşlar şu an geliştirme alıyor. Arkadaşlar şu an geliştirme alacak galiba. Tuvalet geliştirmesi. Geliştirmesi. Nasıl? Hoş bakalım. Uf, geliştirmeye bak be. Ama hala parazitli yani. Bitmiyor şunun paraziti arkadaşlar. Arkadaşlar kameraman'a uçan kameramana tokat attı. Abicim öl bakalım sen. Kardeşim bana da bir tane geliştirme atsan da be. Güzel olur. Abicim Titan kameraman bıraksana beni be. Abi. Şu an o kırmızı ışığı görmek beni çok mutlu etti. Arkadaşlar şu an hazırlanıyor ve ateşlerini ediyor. Of of, ne biçim ateş ediyor, herkese kızgın. Bütün tuvaletler bitti şu an. Hop bir daha attı. Bam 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 bam. Şu an herkes bitti arkadaşlar. Başlayalım kardeş. Kardeşim bittiniz. Tokatımı bir tane çıkarım. Tekmemi de bir tane vururum. Ondan sonra ben kaçar kardeş. Aman. Abicim bunlar herkesle savaşıyor mu be? Bak mücadele dediğim gibi saldırıyor bak. Mücadele Ve hasarlanır. O mücadele. Mücadele. Asla pes etmem amına. Ve zehir silahı yüzünden orada. Lan dur abi, dur dur, ben da da da. Amma ya. Ben sikeyim böyle. Ananı sik. Kardeşim, artık benim şeylerimi de getirin lan. Of, tamam. Nerede lan bu? Ben de savaşanlar nerede abi? Onları bulmaya gidiyorum. Abim hala arabacam tuvalet. Tuvalet o geliştirmeleri hala duruyor. Ve buramda da, buramda da. Kafamda da her yerde duruyor yani. Arkadaşlar, bunu tatil filminde arkadaşlar, onu sormayın. Arkadaşlar, şu an Titan Speakerman büyük bir geliştirme aldı. Uf, ne biçim geliş. Arkadaşlar, şimdi öyle bir sinirlendi ki birileri oha oha, ne biçim tarıyorsun Titan Speakerman, tamam. 360 derece bir dön yavrum. Uy! Mevlana gibi dönüyor Mevlana. Kardeşim, Mevlana mı oldun? Evet abi, Mevlana oldum. Nasıl Mevlana oldun lan? Abi, ben Mevlana olurum. Bir daha olayım mı? Bak, çok giriş yapacağım. Adam Mevlana. Kardeşim, neden benim şeylerimi kırıyorsunuz? He, neden? Anı sikeyim. Ben geri döndüm ben. Olayım. Abicim, neden yok? Amına koyayım. Yüzüne patlatırım oğlum. Oğlum, bir yerden saldırı geldi. Arkadaşlar, şu an Titan Speakerman öldü. Yemin ederim Titan Speakerman gitti. Arkadaşlar, şu an G-Man'le savaşıyor Titan Speakerman hala. Hala G-Man'le savaşıyor. Bitmiyor şu G-Man'le. Abi hop. Selamun aleyküm.
Tokatımı da çekmeyi unutmam kardeşim. Oturayım da. Kardeşim oturdum mu? Tek yapabileceğim şey beklemek. Kardeşim onların içinden geçeceğim, içinden. Hayır, onu bırakın. Yemin ederim onu bırakın, yemin. Ve arkadaşlar şu an sıfırlıyorum. Arkadaşlar şu an bitmiştir. Evet, bitmiş. Şimdi ise arkadaşlar şu an bana ne olsam diye düşünüyorum ama kameraman da olmam ki yani. Ne olsam ne olsam. Arkadaşlar neyse ben burada.